Bugün 67 yaşındaki bu efsanevi aktör, hayatın gerçek değerinin ne para ne de şöhret olduğunu bize hatırlatıyor. 2015 yılında Dolph Lundgren'e böbrek tümörü teşhisi kondu. 5 yıl boyunca gözetim altında kaldı ama 2020'de her şey değişti. Vücudunda özellikle karaciğer ve böbrek çevresinde yeni tümörler bulundu. Üstelik ilk tedavi süreci başarısızdı. Hatta doktorlardan biri belki 2-3 yıl daha yaşayabilirsin şeklinde acı bir tahminde bulundu. Ama o pes etmedi. İkinci bir görüş aldı. Tedavi planı değişti ve o dönemi anlatırken şöyle dedi: "Benim için kalan tek şey pes etmemekti. Egzersiz yapmaya devam ettim. Pozitif kaldım. İyi beslendim ve vazgeçmedim." Sonundaysa 2024 yılında kanseri tamamen yendiğini açıkladı. Ve bugün Dolph o süreci şöyle özetliyor: "Bu zorlu süreçte anladım ki hayat zamanla yarışmak değil, her saniyeyi bir armağan gibi yaşayabilmekmiş."